Biliyorum bu video bazılarının hoşuna gitmeyecek ya da bazılarını tetikleyecek ama artık kendine ve başkalarına girişimci olduğunu söylemeyi bırakman gerekiyor. Çünkü sen belki bir şeyler yapıyorsun, içerik tüketiyorsun, kitap okuyorsun, yapmak istediğin şeyle alakalı bu e-ticareti olabilir, işte dijital pazarlaması olabilir ya da herhangi başka bir iş kolunda yaptığın bir girişimcilik olabilir. Bunlarla alakalı bilgi öğreniyorsun ya da işte kendini biraz daha bunu yapan insanlara maruz bırakıyorsun ama aksiyon yok. Ve eğer sen aksiyon almıyorsan sen bir girişimci değilsin ya da girişimci adayı bile değilsin. Çünkü işin sonunda kimse ileride 10 sene sonra, 20 sene sonra sen neleri araştırıyordun, neleri izliyordun diye sormayacak. Herkesin umrunda olan tek bir şey var. O da senin ne yaptığın ve nasıl sonuçlar aldığın. Yani işin sonunda e-ticaret eğitimi satan, dijital pazarlama eğitimi satan insanlara baktığında hiçbiri bir sonuç almadan bir şeyler yapmaya ya da hiçbiri bir sonuç göstermeden bir şeyler yaptığını lanse etmeye ya da göstermeye çalışmıyor. Bunun bir sebebi var. Çünkü bizim umurumuzda olmuyor. Senin ne izlediğin, ne okuduğun, artık video izlemeyi bırakman, kitap okumayı bırakman ya da işte kendini belli konularda guru olarak gösteren ya da çok iyi şeyler yaptığını söyleyen insanları izlemeyi bırakman gerekiyor. Çünkü işin bir noktasında aksiyon almadığın sürece hiçbir şey ifade etmiyorsun. Bu demek değil ki işte hemen atlayıp paranı yatırıp hemen işe başlaman lazım. Hayır, bu yanlış bir şey olur. İşin sonunda paranı çöpe atmış olursun ki ben asla kimseye bu tarz bir şey söylemem. Ama işin sonunda sen videoyu izliyorsun, izlemeye devam ediyorsun. Belki hatta başlar gibi yapıyorsun. Belki mağazana bir iki ürün yüklüyorsun ya da dijital pazarlamayla alakalı bazı dosyalar oluşturmaya başlıyorsun ama bunları bir haftada, iki haftada yapıyorsun, yapıyorsun, bırakıyorsun. Sonra başka şeylerle uğraşmaya devam ediyorsun. Ama bu girişimcilik değil. Girişimcilik kendine hedef olarak koyduğun bir iş modelinde, işte dediğim gibi bu dijital pazarlaması olabilir, e-ticareti olabilir, belki market açacaksındır. Bu da bir girişimcilik olabilir işin sonunda. Ama sen bu yaptığın şeye dedike bir şekilde çalışmıyorsan ve hayatını artık bunun etrafına kurmuyorsan sen bir girişimci değilsin. Sen bir çalışan olabilirsin. Sen bir şeyler kovalayan bir öğrenci ya da işsiz olabilirsin ama girişimci değilsin. Ha bu demek değil ki herkes girişimci olmak zorunda ya da girişimci değilsen başarısızsın. Bu tarz bir şey asla söyleyemeyiz değil mi? Ama işin sonunda sen kendine girişimci diyorsan bunların hiçbirine gidip de videoları izleyip şunları bunları yapıp aksiyon almadan yaşayan birisiysen kendine ve etrafındakilere, öncelikle kendine sonra etrafındakilere girişimciyim deme hakkına sahip değilsin. Ve işin sonunda emin ol buradan zararlı çıkacak tek bir kişi var. O da sensin. Ve insanlara yapmaya çalıştığın şeyleri, yaptığın şeyleri fazla detaylarıyla anlatmaya çalışma. Çünkü emin ol anlamayacaklar. Anlasalar bile bir önem arz etmeyecek. Yapman gereken şey oturup Eşek gibi ya da çok çalışmak, akıllı bir şekilde çalışmak ve işin sonunda dışarıya bir çıktı elde etmek, işin sonunda bir çıktı elde edebilmek. İşte bunu yaptığında ve her gün ben bu işi daha iyi bir seviyeye nasıl getirebilirim? Ben bu işi nasıl daha iyi bir noktada, işte servisimi nasıl daha iyi bir noktada verebilirim? Ya da nasıl daha fazla ürünü daha yüksek kar marjıyla satabilirim? Ya da işte marketi kurarken şunu nasıl yapabilirim? Nasıl ürünleri koymam lazım ve bu işi nasıl daha sürdürülebilir bir hale getirebilirim ve nasıl yönetebilirim? Sen bunları her gün artık düşünmeye başladığında ve hayatını bunun etrafında şekillendirmeye başladığında evet, sen bir girişimci oluyorsun. Ama bu videoyu izleyen ve benim etrafımda bu konu hakkında çok fazla konuşup girişimci olduğunu zanneden insanların hiçbiri bunu yapmıyor. Çünkü görüyorum, benim de etrafımda da arkadaşlarım var. Kimisi bana e-ticaret yaptığım için bana bazı sorular soruyorlardı. Kimisi dijital pazarlamayla alakalı şeylerde bir ortak nokta bulmaya çalışıyorlardı. Ama birçoğunda fark ettiğim bir şey var ki herkes bir şeyler biliyor, bir şeyleri planlamış oluyor ve herkes bir şeyleri yapacaktım, edecektimlerle geliyor. Ama işin sonunda onların dediği şeyler benim umurumda bile olmuyor. İşte ben de şu tarz bir mağaza açmayı düşünüyordum, şunu yapabilirdim, şunu yapacaktım, edecektim, planlıyorum. Bunlar kimsenin umurunda değil. Bakın ben bu işin içindeyim, benim de umurumda değil. Emin olun işin içinde olmayan insanların daha da umurunda değil ve hiçbir şey ifade etmiyor. Ve dediğim gibi işin sonunda konuştuğunuz insanlar değil, siz zarar görüyorsunuz. Bunu yapmayın. Girişimci değilsen girişimci değilsin. Girişimci olmak istemiyorsan girişimci olmak istemiyorsun ve bu da çok güzel bir şey. Önünde bambaşka yollar olabilir ama girişimciyim demek istiyorsan aksiyon almak zorundasın. O yüzden her gün izlediğin 20 tane videoyu ikiye düşür ve sana faydası olan, kafanı karıştırmayan şeyleri izle ve bundan sonra daha fazla video izlemeye değil, aksiyon almaya ve kendini nasıl geliştirebilirim, yaptığım şeyi nasıl daha iyi yapabilirim, bunu yapmaya odaklan. Evet, böyle kısa bir video yapmak istedim. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bu konuyla alakalı sizin de tecrübeleriniz varsa ya da herhangi bir şekilde benim yanlış olduğumu ya da kendinizin yanlış olduğunu fark ettiğiniz noktalar varsa yorumlara yazabilirsiniz ve bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.